Hep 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Özellikle gördüğünüz gibi on bin kupa oluyoruz. Leon'u açtım. Leon'u açtım arkadaşlar. <laughs> Leon'u açtım. Bayağı geliştim. Gördüğünüz gibi otuz iki tane karakterim var. Lily çıktı. Ondan sonra bir bir çıktı.
Nectar!
Oho. Çok geliştim arkadaşlar. Bakın Leon çık çıkmadı da krediyle aldım.
Let's make things interesting.
Ve bugün on bin kupa olmaya çalışacağız. Eminim olacağız. Hadi başlayalım. İlk maçımızı atıyoruz. Full Leon oynayacağım çünkü sıfır kupa hem de güçlü. Güçlü. Yeni güncelleme geldi. Pizza Planet filan. Çok zor kasması yani, daha etkinlik bile etkinlik bile gelmedi diyebiliriz yani. Ya bu da kar kasıyor ya. Kasıyor şu anda. Ben biz kasmasan kasmasan yapacağız. Kasıyor ama yani. Böyle videoya girince hep böyle kasıyor yani. Onda kasması gitti. Kasmıyor. Bunu atlayayım. Çıplak sokaklara gelsin. Hayki. Al al. Robottan da kaç. Dedim ki Crow güçsüz dedim. Leon açayım dedim. Güzel oldu. Onda da ne? Şurada mı acaba?
Invisibility!
Yani oyun bozuk ben. Bu ne lan? Görünmez olduk. Robot nasıl bizi görüyor da birinci olduk. on bin kupa olacağız. Efsane ustara diye açacağız.
Untouchable!
Yeni sezon geldi. Yeah.
Yeah!
Aa. Bir de olsam
Yes, yes,
Şimdi bana o sandıktan Bibi'ye kostüm çıktı. Bir de bu kostüm.
Play!
Bu kostüm çıktı. Başta bu vardı.
Sayonara!
Bu çıktı.
Somebody order a knuckle sandwich?
Başlayalım. Brawl Stars oldu, bayağı oynamıyoruz. Geçenlerden Os Brawl oynadık. O da Lulus yani. Geliş, çok geliştiğim videoda girişmiştim yani bayağı yani. iki bin kupadan dokuz bin kupaya çıktım. Şimdi de on bin kupaya çıkıyorum. Abim sürekli gibi, abim gibi olmak istiyorum.
Don't make me get
Ama olamıyorum. Niye? O sabah akşam oynuyor. Kuzenimle oynuyor onun hesabından. Kuzen çok zor. Ben haftada bir giriyorum. Hani bazen tableti sıfırlamak istiyorum. Ama hesap gideceği için, I D de yok olduğu için sıfırlayamıyorum. Hop geri güzel.
Invisibility!
Hank gel lan buraya. Hani Hank gibi yiyeceğim. Ya! Neyse ikinci olduk böyle. Hayret ha gayret.
Let's go!
Ben geç kaldım. Altınımız yetiyor mu? Hayır, sıfır altın var ama. Yarım yumalak. <laughs> Ee, dükkana gitti okşuyla.
Tablet kasıyor amına koyayım, ne yapayım? Tablet kasıyor. Aha. on bin kupa olacağız. Kısa videolar atıyorum yani. on dakika video atsam Brawl Stars'ta ama bizden çok zor.
Let's go!
Hop. on saatte benim dediğim yere gidiyorlar. Sonra bırakıp tamam. Allah Allah. Nasıl gider ağzı? Nasıl gider ağzına? Öyle gider boğazına. Uvla gulu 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 gulu. La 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 la. Zaten olmaya Ve on bin kupa. On bin kupa. On bin kupa lan. Bu size niye süper çıkıyor amına? Diyelim. Bye bye. Bu bizden kapanmıyor. Bye bye.